Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sen konuş o yazsın. Yani döküman. Google döküman. Google döküman yani. Şimdi bunu yapmanız için önce Google'den bir tane hesabınız olması lazım. Yani kayıt olmanız lazım Google'ye. Kayıt olduktan sonra buraya tıklıyorsunuz. Drive'e giriyorsunuz. Burada yeni diyorsunuz. Google dokümanlar. Tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman böyle bir sayfa geliyor. Bu doküman. Aynı Word, Word gibi bir şey yani. Şimdi sen söyleyeceksin, o yazacak. Bunu nasıl yaparsınız? Şu şekil. Bakın. Araçlara tıklıyorsunuz. Sesli yazma diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Mikrofon açılıyor. Mikrofon ayarlarınızı yapın. Mikrofon ayarlarınızı yapmayı unutmayın. Çünkü mikrofon ayarlarınızı yapmazsanız yazamaz. Burayı açtıktan sonra buraya bir kere tıklıyoruz. İzin ver diyorsun. Şu an ben ne söylersem onu yazıyor. Şu an ben ne söylersem onu yazıyor. Bakın görüyorsunuz ekranı. Ee, Google dokümanlar. Bakın ekranda şu an görüyorsunuz. Ben ne söylersem onu yazıyor. Ve bunu yazdı diyelim. Kapatın. Burayı isterseniz kopyalayın. Ne yaparsınız yapın mesela. Başka mesela diyelim ki bunu Google'a yapıştırın. İstediğiniz yere isterseniz bir tane metin belgesine de yapabilirsiniz. İsterseniz dokümanları da kaydedebilirsiniz. İsterseniz buradan paylaşabilirsiniz başka arkadaşlarınızla. Mesela diyelim ki bunu kalın yapmak istiyorsunuz yazısını. Bu şekil.
Görüyorsunuz. Buradan istediğiniz ayarı seçersiniz. Mesela ekle diyor. Bakın resim eklersiniz. Ne eklerseniz bağlantı eklersiniz. Yani sen söyle o yazsın. Google dokümanların böyle böyle bir e, özelliği var. Buraya tıkladığınız zaman Google dokümanlar dediğiniz zaman bakın bu sayfa açılıyor bu şekilde. Burada araçlara girdiğiniz zaman burada sesle yazmaya tıkladığınız zaman ve üzerine bir kere tıklarsanız kırmızı olur. Ve sen ne söylersen o yazar. Google dokümanlar hoş geldiniz. Mesela bak görüyorsunuz ekranda şu an ne söylersen onu yazıyor. Çok güzel bir uygulama. Ben bunu ben bunu tavsiye e, ettim size. Bu videoyu çekeyim dedim. E, insanlar da faydalansın. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basın. Kanala abone olabilirsiniz. Bu kadarlık. Gösterdim size nasıl yapılacağını. Bu şekilde e, Google'ye kayıt olmanız lazım. Google